Biz bugün yine California ceviziyle efsane bir tarif için mutfağa girdik. Peki ne mi yapacağız? Pizzicotti yapıyoruz. İçerisinde bolca cevizi olan, un kullanmadan yapacağımız efsane bir tarif ve kiminle yapıyoruz? Çok kıymetli Neslihan Hanımcığımla birlikte yapacağız. Şu aparatla cevizimizi rahatlıkla öğütebilirsen çok mutlu olurum Neslihan'cığım.
Tabii ki.
Cevizimizi iyice böyle incecik rondodan geçirmeniz gerekiyor. Eğer bir tane yumurta akı az gelirse ikinciyi ekleyebiliyoruz. Toz şeker.
Tatlı şeyler yemeyi çok sever. Ben de onu dengeliyorum bir şekilde.
Hı hı.
Tahin, pekmez kullanıyorum. Ceviz her öğününde var zaten.
Ceviz toplarımızı pudra şekerine bulayıp fırına vereceğiz. Sahurda da böyle birer tane ağzınıza atarsanız gün içerisinde o istediğiniz enerjiyi cevizden almış olacağız. Önceden ısıttığımız yüz seksen derecelik fırında sadece yedi dakika kadar pişiriyoruz. Evet, aman ya Rabbim. Gerçekten şekerinizi dengeleyecek efsane bir tarif. Biz bugün California ceviziyle gayet besleyici, gayet pratik ve lezzetli bir kurabiye hazırladık. Çimdik kurabiye yaptık. Sizlerin yüzünü tebessüm ettirebildiysek ne mutlu bize. Herkese afiyet olsun.